Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi eFootball 2026 oynuyoruz. Yanımda Yiğit var. Nasılsın Yiğit?
İyiyim aga, sen nasılsın?
Ben deyim, çok sağ ol. Arkadaşlar hızlı bir şekilde oyuna geçeceğiz ama ondan önce bir şey söylemek istiyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Uzun zaman boyunca full PUBG, Fortnite gittik ama bu sefer e-futbola giriş yaptık. Bundan sonra da güzel bir şekilde değişik oyunlar gelecek. Hemen maça geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk maçımıza başlıyoruz. Hemen Santra ile başladık. Çok güzel performans bekliyorum. Messi verdi içeriye şimdi. Doe. Doe. Doe yapamadı. Verdi geri. Cristiano Ronaldo bir şut dışarıda. Güzel şut.
Güzel güzel. Relax.
Çok hızlı bir şekilde başladık oyuna. İnşallah güzel vuruşlar, güzel goller çıkaracağız. İnşallah yeneceğiz. <clears throat> Bellingham. Olmadı. Doe.
Benim benim. Aga.
Ay!
Güzel.
Çok köşeye vurdum ama kaleci yine tuttu. Güzel bir şekilde başladık. İnşallah böyle devam edeceğiz. Aga, tam işte aga bastım ya.
Yakın.
Alırsın. Ah. Kim ile gelmiyorum aga, sende o.
Ah. Onun kafasını sökerim onun.
Oha oğlum, oradan nasıl?
O ne lan? Ben dışarı çıktı zannettim.
Yok yok.
Ben de. Sen de.
Verdim. Çok güzel. Aa, yanlış verdi.
Aga hayır. Aga hayır.
Yanlış verdi ya. Ya yanlış verdi ya.
Aga hayır.
Ya abi ben sol üstü at dedim.
Aga yok böyle be.
Gitti sol geriye attı geri zekalı. Hadi abi toparlayacağız hadi ya.
Tamam abi, mod düşmeyecek.
Hadi be.
Uy. Aga gel geri.
Aga orada arkamda da adam vardı, göremedim.
Pas. Tamam ben de. Hadi artık indir.
Kim
Bunu mu istiyorsunuz? Bak aga, daha ben hiçbir şey yapamam orada.
Bekle. Aga adamın gördüğü pozisyonlara bak ya.
Bak.
Yapay zeka da böyle bir şey anasını satayım.
Aga atacağız. Full fokusluyum ben şu an.
Ben artık spikerlik yapmayacağım, odaklanıyorum.
Bu ne?
Hadi oğlum.
Gol.
Ay, adam nasıl kurtarıyor ya?
Oha kanka. Neuer misin am?
Kaleci mutasyonunu aga.
Dur bakayım.
Yakın gelebiliyorsan gel, orta açayım.
Hadi.
Abi sen Ronaldo'sun, ona da vuramıyorsan sen de Ronaldo olma.
Aha, direkt oyna.
Bellingham.
Direkt geldim. Aşağı. Ver sen bir şekilde gelir o. Helal lan.
Arkadaşlar mükemmel bir gol. 2-1 yapıyoruz. Döneceğiz, döneceğiz. Haydi oğlum, başarabiliriz. Başarabiliriz. Haydi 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 haydi.
Haydi oğlum.
Due.
Çok bak.
Due.
Oh. Aga ilerler ver. Tamam.
Yapıştır. CR7. Ve ikinci gol.
Bir dakika, 2 dakikada 2 gol.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Sü. Gördün mü? Sü yaptı.
2-2 yapıyoruz. Gördüm gördüm. 2-2 yapıyoruz. Ve 3-2'ye gideceğiz inşallah. Ama biz atacağız yani, onlar değil.
İnşallah. Hadi oğlum. Aga çok orta sahadan ve defanstan.
<laughs>
Oh.
Aha. Oğlum ne oldu lan buna? Ronaldo. Olur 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 olur.
Hayır.
Hadi hadi hadi.
Oradan versem aynısı sana olacak. Adamdan dümdüz sarmıştı çünkü.
Orta mı açayım, yakın mı?
Aga yakın gelebilirsen denerim ama orta olmuyor. Dur bekle.
Koş bana doğru, koş bana doğru.
Dur kiminle? Bellingham.
Aga.
Aga ne yapıyorsun moruk? Moruk.
Koşuyordum anasını satayım.
Aa.
Ha tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam direkt vermeyeceğim.
Ben mi kullanıyorum? Çok iyi. Yakına gel.
Aga bekle bekle, biraz uzaklaşayım, şu adam bir gitsin.
Yakındasın. Çabuk çabuk. Heh.
Koştum.
Gel. Şimdi tekrar Messi'ye. Şimdi değil. Şimdi.
Verdim. Tamam tamam, anladım.
Tamam çok iyi.
Anladım mantığı.
İlerle.
Ay güzeldi güzeldi.
Ay, olmadı ya. Ben bunu çok yapıyordum.
<laughs> Bir anlık 5 saniye sessizlik. Onu da ben de çok yapıyordum onu.
Aga yapma. O kadar çok açma.
CR. Aa yok olsa.
Gel.
Hop.
Oğlum bir yana geleceksin.
Ay.
Ah. Hadi be oğlum helal lan. Tamam. İyi iyi.
Görmedim aşağı tarafı ya.
Bir yana gelecektin. 9'am gol.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yakın.
Buradan dönerim.
Gel.
Sen de. At.
<laughs>
<laughs> Aga nasıl oldu oğlum bu?
Bekle.
Aga oha oha. Oy.
Aga o neydi? <laughs> Çok değişik şeyler oluyor ama.
Aa.
<laughs> Aa, çok değişik şeyler oluyor.
Gel.
Aa.
Dur. Dur.
Aga sol ayaklı değil sağ ayaklı birisini seç.
Aga neyse atıyorum direkt karıştı. Tuşları karıştırdım.
Tamam at.
Çok iyi. Oy.
Ay o da güzel, o da güzel, o da güzel.
Güzel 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 güzel.
Hadi oğlum 2-2 ilk yarı bitiyor. İkinci yarı patlayacağız oğlum, patlayacağız.
Patlatacağız aga.
Hadi. Çok güzel.
Dokun. Tamam. Bir sıkıntı yok.
Olsun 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 daha.
Kayarım. O bak kaymıştım.
Çok
Orada kaydım havada kaldırdı.
çok güzel, çok güzel. Hızlı bir şekilde ikinci yarıya geçiyoruz.
Evet arkadaşlar şu an geldik. Aha. Yapma.
Hemen baskıdayım. Tamam ben içerideyim.
Ben de hemen.
Kim Min-jae içerideyim. Helal. Cafu. Çok güzel. Verdim yukarı. Tekrar tik tak.
Bir geri çek, bir yana çek. İlerle, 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 ilerle.
Ronaldo.
İlerle. Çok güzel ilerledim. Yapış. Dur, dur.
Aga çok kötüydü.
Gel bir daha Messi.
Aga orta açtım.
Ronaldo. Ah. Vur. Ah bana gelse oradan vururdum. Yapma. Yapma.
Alırım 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 alırım. Alırım. Tamam güzel, sarstım onu, sarstım onu.
Oh. Çok iyi. Çok iyi helal. Evet arkadaşlar acayip heyecanlı bir maç geçiyor.
Onu uzatınca zaten oldu. Hadi oğlum, hadi oğlum. Aga şuraya denedim.
Dik. Güzel. Güzel güzel.
Tamam Kim Min-jae alır, Kim Min-jae alır. Aha.
Tamam bizde.
İçerideyim, gitmeyeceğim oraya. Ha oğlum orta attım sana, aldım sana.
Ya yakın ya uzak seç.
Ay yakın oynadım. İleri atsan o zaman fark etmez. Doğu'ya alabilir mi? Alamadı.
Oo.
Tamam ben de. Vur. Ha işte yapma. Of güzel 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 güzel.
Oo. Aga direkt attım vallahi umurumda değil.
Tamam sakin sakin sakiniz sakiniz sakiniz. Hadi oğlum, hadi oğlum. Berabere bitsin bari ya.
Hadi.
Ama berabere bitmek istemiyorum hadi.
Tamam.
Kazanmamız lazım.
Ben de bak bas. Helal lan. Helal lan sana.
Tamam çok güzel aldık, çok güzel aldık, çok güzel aldık.
Her atak, her topu dışa çıkarmak bizim için daha iyi.
Tamam. Almaya çalışıyorum.
Tamam.
Aga adam kendini yere attı bu arada. Oyunda hiçbir şey yok ya. Buradan şu kaleye deneyecek. Ya yapay zeka deneyecek.
Oha. Gördüm. Aga dur. Tamam. Shit.
Tamam Kim Min-jae uzun. Tamam Marquinhos uzun. Kaleci atladı.
Ben de.
Çok iyiyiz.
Ben de.
Çok güzel.
Bir daha.
Hop.
Aa, koşamadım ki.
Hadi.
Yok. Offside'e kaçmayayım diye biraz geri geldim. O yüzden gitti.
Bas bas, baskıyı bırakma, baskıyı bırakma, baskıyı bırakma şu an.
Bırakmıyorum. Kim Min-jae ile içerideyim ben, bekliyorum.
Ben de mi? Ben de.
Oğlum.
Ben de. Oyna. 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 Oyna.
Bellingham'a geliyorum.
Aç.
Of!
Oo!
Oy! Asiste gel, gole gel. Mükemmel bir vuruş gol.
Jude Bellingham.
Jude Bellingham, Jude Bellingham mükemmel bir gol.
3-2. Jude Bellingham.
The goal scorer for Fenerbahce 75 minutes is number 14, Bellingham.
3-2. Çok güzel bir gol. Yapacağız oğlum bunu. Haydi.
Geri çekeyim mi oyuncular? Onlar ileri alır.
Aga çek.
Dur. Şu atak bitsin.
Bellingham.
Substitutions taking place.
Verdim.
Gelebiliyor muyum? Ben gelemedim.
Çektim.
Tamam sakin. Aldım. Çok iyi.
Verdim.
Aga. Tamam.
Verdin.
Messi.
Allah. Oo!
O nedir?
Arkadaşlar.
O nedir?
Due. Yargı time. Yargı.
Arkadaşlar Doe'de bir füze geliyor.
Allah dedim ya, o yüzden attık ya valla.
Mükemmel bir şut. Mükemmel bir gol. Hemen 4-2, 4-2, 4-2. Hızlı bir şekilde tekrar santrale başladılar. Baskı.
İçerideyim.
Tamam aldım.
Helal.
CR alır mı? Alamadı.
Ah be.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Baskı baskı bırakma.
Oh.
Ah şut, ah şut.
Tamam, içerisi bende. Değil.
Aga kaleci açılmadı, kaleci açılmadı ya.
Hayır. Ben açtım da hızlı açamadı. Bir saat algılıyor. Aga oyuncuları full geri çektim.
Aga evet sıkıntılıyız şu an. Ver Messi.
Dakika 88.
Aga Messi nereye gidiyor? Yapma. İçerideyim ben.
Ben de.
There will be 5 minutes at a time.
Helal oğlum. Aşağı içeride
Burası bende. Tamam.
Baskı yapıyorum. Due. Helal.
Beş be. Cafu.
Tamam kornerde alırız bence. Bizim uzun ve şeyler stoper çok fazla.
Substitution.
Bak Marquinhos ortadayım. İleri gelecekler. İki kişiler. Bir saat tam ortada duracağım. Tamam, sen de oradasın.
Soldakini ben alıyorum.
Mecbur atacaklar. Çok yapma.
Kim Min-jae.
Tam direkt diktim aga, riski alamazdım.
Aga 2 dakika var. Alabilir miyim? Hayır.
Oo, fena aldım.
Helal.
Hayır.
Oğlum buna foul yazamazsın.
Aga kavga. Aga geçme be.
Aga kornerden giderse. Aa kornerde şey serbestten yersek.
Aga yapma. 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 Oo.
Of.
Ve bitti.
Ve maç bitiyor. Arkadaşlar mükemmel bir zafer. Mükemmel goller. Duo'nun inanılmaz uzaktan füzesini gördünüz.
Due.
Efsane bir goldü.
There you have it, a fine win for our boys.
Due pardon. Efsane bir goldü.
This is just what we like to see.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.